Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün lezzetli mi lezzetli, mis gibi fındıklı irmik helvası tarifimiz var. İrmik helvasının birçok yapılış şekli var ama sütlü şerbetiyle bu benim favori tarifim. Eminim sizin için de öyle olacak. Şimdi yapımımıza geçelim. Öncelikle malzemelerimiz: 1 su bardağı irmiğimiz, 1 yemek kaşığı sıvı yağımız, 45 gram tereyağı ve bir miktar süsleme için kullanacağım rondodan geçirilmiş veya dövülmüş fındık içim var. Öncelikle şerbetimle işe başlıyorum. Ben buna 1-1-1 şerbeti diyorum. 1 su bardağı sütümüz, 1 su bardağı şekerimiz ve 1 su bardağı suyumuz var. Öncelikle şerbetimizi hazırlayacağız. Helvamızı kavurduktan sonra şerbetimizi helvamızın üzerine aktaracağız. Şimdi sütlü şerbeti ben ocağa alıyorum. Yüksek ateşte sürekli karıştırıyorum. Şekerlerim iyice eridikten sonra altını kısacağım. Ve iyice kaynadıktan sonra da kapatıyorum. O bir kenarda beklerken biz bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ve 45 gram tereyağımızı tavamızda eritmeye başladık. Bir bardak irmiğimizi ekledik ve kısık ateşte karıştırıyoruz, kavuruyoruz. Bu biraz zaman alacak. Eğer yüksek ateşte bu işlemi yaparsak irmikler yanabilir. O yüzden ateşimiz kısık olacak. Bayağı bir kavuruyoruz arkadaşlar. Yaklaşık 10-15 dakika kadar ben kavurdum. Tereyağımız köpürdü. Arkadaşlar, irmiğimizin rengi dönene kadar, koyulaşana ve istediğimiz renkte olana kadar kavurmaya devam edeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi irmiğimizin rengi döndü. Çok güzel. Benim tam istediğim renk. Daha fazla kavurmak ve yakmak istemiyorum. Ve şerbetimi üzerine boşaltıyorum. Bir miktar da bu şekilde karıştırmaya devam edeceğim. İrmiklerim şerbetini çekene kadar ve tam kıvamını alana kadar karıştırmaya devam ediyorum.
Evet, gördüğünüz gibi artık ağırlaştı. Dönmekte zorlanıyorlar. Helvamız tamamdır. Altını kapatıp yaklaşık 20 dakika kadar dinlendireceğim ve daha sonra şekil verme aşamasına geçeceğim. 20 dakika kadar dinlendirdiğim helvamı ben kalıplar kullanarak süslemeyi tercih ediyorum. Tek kişilik porsiyon olarak bu şekilde bir sunum yapabilirsiniz. Veya değişik evde kalıplarınız varsa kaşık olabilir, yumurtalık olabilir, minik cupcake kalıpları olabilir, fincan dahi olabilir. Artık o sizin tamamen tasarım tercihinize kalmış. Ben minik cupcake kalıpları kullandım. Bu şekilde sunumumu yapıyorum. Üzerlerine de fındıkla süslememi yaptıktan sonra helvam servise ve afiyetle yenmeye hazır. Evet arkadaşlar, bence en kısa zamanda bu tarifi deneyin. Hiç pişman olmayacaksınız. Son derece hafif bir tarif oldu. Lütfen denerseniz yorumlara fikrinizi mutlaka yazın. Evet arkadaşlar, bugün de bir tarifimin sonuna geldim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayın. Beni izliyor ama hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.